I think I'm losing my mind. Trying to stay inside the lines.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ambar modunda milletin ağzını yüzünü yapmaya geldik. Hızlı bir şekilde bitirelim ve oynamaya başlayalım. bir, iki, üç, dört.
Let's go.
Hızlı bir şekilde gidiyoruz. Adamları göremedim. Gördüm. Bunu görenler, bunu görmeyenler de videoyu beğensin.
The blue team has time.
Bu kill çalmayı beğen beğensinler. Öldüğüm beğenmeyin. Kaka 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 kaka. Yok öyle bir şey. Asist gitti. Koç. Hurra. Oyunu mu trollesem ya? Yok. İşimiz var. Ananı. Of. Let's go, let's go, let's go, let's go. Moral bozmak yok. Ben A K'yi skopsuz kullanmayı seven bir insanım lütfen. Yok. Kanka beni koru. Kafama şunu alayım.
Killing spree for the blue team.
bir, iki, üç, dört. Yat. Oy oy oy. Çok güzel aldım o çocuğu. Çok güzel aldım o çocuğu. Senin anam kaç. Kendim attım bombayı. Kaç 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 kaç. <laughs> Yemin ediyorum kendi kendimi bitiriyorum ya. Benden en iyi, benden iyi oyuncu yok ya. Çekil kanka arkamdan. Çekil çekil çekil.
The blue team is in the lead.
Anam kaç kişi aldım, kaç kişi aldım. Canlara bak ya. Hadi. Hadi. Hadi oğlum. Yaparız. Sol. Tamam, bunu aldım. Amerikalı çocuk ölmüş. Amerikalı değilmiş lan. Beyza yazıyor isminde. Kızmış. Tamam. Bunu beğenen videoyu beğensin. Amerikalı ya, beğenmezler. Lütfen. Beğenmeyin. Falan diyormuşum değil mi böyle? Videoyu beğen lan. Neredesin koçum? Titrettin beni, titrettin aga. Of, titretti beni harbiden. Öbür dünyada titretti çocuk beni. <laughs> Hadi bakalım. Bunu beğenen hiçbir bok yapmasın. Uy, double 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 double. Among Us'taki double kill atsam bu kadar sevinmem ya.
Wow!
Hadi. Kaybedersem video biter. <laughs> Tamam, bir challenge yapalım hadi. Bundan sonra ölürsem video biter. Ölürsem video biter arkadaşlar.
Ölürsem video biter.
The red team doesn't have a lot of time left.
Ölürsem video biter. Ona göre oynamam lazım. Hadi lan. Hadi bunu aldım on bir. Hadi. Hadi Beyza. Yaparız Beyza. Ananı. Aa, video bitmiyor. Dur dur tamam tamam. Zaten sonuna geldik, yeneceğiz.
Smoke weed every day.
Bakalım on bir, on iki, on iki, on iki, on iki. Aka hadi. Ben buradakilerin hepsine arkadaşlık isteği yollayacağım. İstek, istek, istek. Tamam. Yolladım. Karşıdaki Araplara da yollayalım. Arap kankalarım olsun. Neyse. Kısa bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Başka ne diyorduk? Ha. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Took an oath, I'ma stick it out to the end. Now that it's raining more than ever, know that we still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. La, la, eh, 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 under my umbrella.